Ceyrancıya bak ya.
Evet, Fero beni nasıl kesmiş ya.
Ceyrancı.
Oy.
Havada doğradım onu.
Video fragmanını bu yapacağım.
Herkese
Size merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bu videoda klanımla beraber bıçak oynayacağız. Kural çok basit. Herkes birbirine bıçakla girecek. Klasik Counter Strike muhabbeti. <laughs> Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, öldürme sınırında yüz yaptık. Takılıyoruz. Evet gençler, neler söylemek istiyorsunuz? Bıçaklar, baltalar çekildi. Hop.
Benim içimden geçen kimdi?
Abi ayıp değil mi ya, vuruyorsun beni?
Sen beni niye vuruyorsun?
Lan Mehmet abi sen mi beni öldürüp öldürüp duruyordun? Gel Gel lan, o benimdi.
Hayır.
Kim o? Kim o?
Yok ya.
Beni kim öldürdü? Söylesin ismini çabuk.
Lan.
Abi bir salın da ben de kill alayım ya.
Oğlum,
Hadi be, yine öldük.
Merge'yi bırakmayın. Merge'yi öldürün.
Ya. ya Ege.
Tevfik bırak beni.
Ya Samet şu senin.
Kanka ben bir kill alıyorum zaten, ona da karışma.
Ali abi arkandayım, dön arkana dön.
Samet
Lan.
Öldü.
Samet manyağı.
Ferhat abi arkanı dön dedin, arkamı döndüm öldüm ya.
Ne oldu yargıda.
Hop, neler oluyor burada?
Ya
Bırak beni, bırak.
Abi. Herkeste balta var abi, bu nedir ya?
Ya ben karambit oynuyorum.
Ne yapayım bro?
Bir karambit benim ya.
Beni de sonunda bomba atacağım hepinize he.
A az
Yasak abi, atarsan diskalifiye.
öyle bir şey yapacağım, az kaldı.
İki kişinin arasından sağa çıktım.
Aa, lan ben voley mi nedir de ben voley mi nedir arkadaş, bırak bırakmazdım beni.
Ben Bir alayım hele.
Bir salın abi.
Hayır.
Lan.
Ulan sence.
Ceyrancı.
Hop.
Ceyrancı.
Ceyrancı herkesi karambitledi.
Allah rızası için sal. Birine atlayarak
E, Ece aşk olsun ya.
Oha oğlum hanginize vurayım ben ya?
Oy.
Of, kafamı deşti.
Topu
Üç kişi aldım.
Hanginize?
Oy.
Gözünüzü seveyim. Birinize sallarken diğeri arkamdan gelmesin.
Samet'e bak.
Beyzbol sopası.
Vardılar abi.
Ya. Şanssızlığa üç el böyle öylesine öldüm.
Ses çıkartmayın lan, karambol iki tane kelle aldım orada.
Ferhat abi bu sefer hızlıydın. Vallahi bu sefer hızlısın.
Ya Samet abi.
Oy Ecem.
Samet. Ağzım.
Nasıl ya?
O Ceyrancıya bak. Abi ki hangi birini de vurayım arkadaş ya.
Ceyrancı.
Abi ölüp duruyoruz.
Karambole bak.
Abi sakin.
Ha? Ne şans.
Ya.
Oo.
Cereyancı bir
Diğeri de var.
için ya.
Abi mahvettiniz beni ya.
Abi
Ne yapıyorsunuz?
Bu el Ece beş yüz kere öldürdü beni.
Bu nedir ya? Ha?
Sencer hile abi.
Ben hile değilim lan. Benim daha ayarları yapmadan oynuyorum.
Lan Ceyrancı.
Düşün.
Ya.
Efendim? Buyurun benim.
<laughs>
Kendime selam söyle dost.
Aleykümselam abi.
Samet'e.
Ya abi bir
Gel gel gel.
Aha kafamı deldi Mehmet abi.
Lan ne ara geldin arkama kız? Pis. Arka,
Ya Ece.
Lan.
arkayı sevmeyen kız arkacı yapı. Ece aşk olsun Ece.
<laughs>
Arka yapıyorsun.
Ece.
Ben orada sotaya yatmışım ne güzel. Karambole. Lan kaçırdım be.
Abi çok hızlısınız ya.
karambole iki kişi aldım.
Lan kaçamadım ki.
Adam göremiyor.
Kaçamadım ki
Abi birini
Abi beş
anasını satayım.
öldürüyorum, diğer arkadan geliyor.
yüz kere salladım.
Hani adamları görmüyoruz
Samet yemin ediyorum.
Hiç kimseye çarpmadı.
bile.
Hayır ya.
Uy.
O ben değilim ya.
Oo Fero.
Abi Sencer'le uğraşıyorum orada.
Abi arkam dönükken bana vuramazsın ya.
Nasıl ya?
Aga ben bir
Ya. Hayal et. Kardeş. Ne oluyor?
Lan son anda yere attı be.
Oy.
Nereden çıktın abi sen?
O ben
Gördüğüm Samet'i.
şu an ben iki yüz iki yüz M S ile oynuyorum abi.
Aha kafamı deldi.
iki yüz M S ile.
Gel.
Hop.
Ecem. Ecem. Bu ne seni?
Lan.
Bu ne stres? Ne oluyor lan?
Oo.
Oo. En son ben öldüm.
Of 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 of.
Mağlubiyet.
<laughs>
doksana yüz mağlubiyet olur mu ya? Cerenci'ye bak ya.
İçinizden geçtim ama.
Evet, Fero beni nasıl
İçinizden
Oğlum
Bak şimdi bak.
geçtim,
Cerenci
kesmiş ya.
içinizden.
Oy.
Havada doğradım onu.
İçinizden geçtim.
Video fragmanını bu yapacağım. <laughs>
<laughs>
Dur abi daha, daha sniper atılacak.
Lan benimki bug'a girdi. Bug'a girdi benim.
Evet arkadaşlar, bir bıçak modunu geride bıraktık klan arkadaşlarımla beraber.
Kaç leş almışım ben?
Siz de eğer bizlerle oynamak istiyorsanız, klanımıza katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmına e, Discord linkini bırakacağım klanımızın.
Kaç?
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.